Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar, kardeşlerimin sevilen oyuncularından biri olan Bilal Yiğit Koçak, yani Ömer Eren hakkında bir video paylaşmak istedim. E, attığım son videolara bazı kişiler tarafından yorumlar yapıldı ve ben de bu konuya artık son noktayı koymak istedim. Ee, YouTube'da birkaç yani hafta önce Bilal Yiğit Koçak'ın hayatını kaybettiği konusunda bir video paylaşılmış ve bu videoda gerçekten yüz binlerce kişi tarafından izlenmiş ki ve bu olaydan sonra bazı kardeşlerim oyuncu severler, Kardeşlerim dizisinin fanları, hayranları bir merak içerisinde kalmış. Gerçekten Ömer Eren yani Bilal Yiğit Koçak hayatını kaybetti mi, öldü mü diye. Ee, Bilal Yiğit Koçak'ın resmi Instagram hesaplarını veya resmi internet adreslerini bilmeyen kişiler de bu videoyu gördükten sonra araştırma yapmamış olan kişilerin arasındaki bazı kişiler gerçekten bu haberin doğru olduğuna inanmış durumda. Arkadaşlar, Bilal Yiğit Koçak herhangi bir şekilde hayatını kaybetme durumu yok. Şu an kendisi sağ salim bir şekilde hayattadır. Resmi Instagram hesabına iki saat önce bir paylaşım yapmıştır. Yani lütfen ama lütfen sağda solda hangi sosyal medya hesabında bir haber gördüyseniz asla ve asla araştırmadan, birkaç yerden düşünce edinmeden bu yalancı videolara, bu yalancı kişilere lütfen ama lütfen inanmayın. Yani şu an herhangi bir şekilde kardeşlerim oyuncularımızın bir tanesine zarar gelmiş bir şey yok. Oyuncularımız yeni proje anlaşmaları peşinde, yeni reklam anlaşmaları peşinde tam gaz ilerliyorlar. Bu konuya netlik kazandırdıktan sonra arkadaşlar biraz da diziler hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğimiz gibi sizlere uzun süredir ne diyorduk, ne söylüyorduk? Kardeşlerim dizisi asla ve asla bitemez arkadaşlar. Sadece ve sadece isim değiştirir diyorduk ki onu bundan bir önceki videomda da net bir şekilde anlattım. O videomu izlemeyenler de yorumlarda sabitlenmiş olan video linkini tıklayıp O videomu izleyebilir. Gerçekten güzel bir bilgi almış olur diyorum. Yoksulluk filmi arkadaşlar, Kardeşlerim yapımcılarıyla veya Kardeşlerim senaristleriyle alakalı kesinlikle kesinlikle değil. yüzde doksan ihtimalle de Star T V'de yayınlanacak olan bir dizi. Ancak ve ancak neden Kardeşlerim dizisinin neredeyse aynısı diyorum? Çünkü arkadaşlar yapımcılar Kardeşlerim dizisine gerçekten benzer bir hikaye yazdığı için. Hikayemizin başında yüksek bir ihtimalle altı tane, yani altı kişilik bir kardeş grubu olacak ve bu altı kardeş de aynı Kardeşlerim'de görmüş olduğumuz gibi dizinin ilk başında, ilk bölümünde anne ve babalarını trajik bir şekilde aniden kaybedecekler ve işte o dakikadan itibaren altı kardeşin üzüntülü, zorlu ve gerçekten bir o kadar da heyecanlı hikayesi başlayacak. Ben inşallah yeni sezon dizileri başladığından itibaren boş vakitim olduğunda, boş zamanım olduğunda bildiğimiz gibi bu diziler arasında Yoksulluk, Yalı Çapkını, sonrasında Bir Gece Masalı veya diğer sevilen dizilerin birkaç tanesi hakkında tahminler, analizler ve sizlere videolar hazırlamaya çalışacağım. Ancak ve ancak şunu tekrardan söylemek istiyorum. Maalesef Kardeşlerim dizimiz yüz otuz ikinci bölümüyle dördüncü sezonda final oldu arkadaşlar. Kardeşlerim oyuncularının aynı dizide ve aynı rolde oynama ihtimalleri maalesef bitti, tükendi. Artık yeni dizilere, yeni maceralara yelken açıp elimizden geldiğince sizlerle birlikte daha da iyi yerlere gelmeye ve sizlerle daha büyük bir aile olma yolunda inşallah elimizden geldiğince devam edeceğiz. Ve Bir Gece Masalı hakkında da sizlere birkaç gün önce paylaştığım bir videoda Kardeşlerimin sevilen erkek oyuncularından bir tanesi Bir Gece Masalı'na dahil olabilir demiştik. Arkadaşlar gerçekten bu ihtimaller çok ama çok yüksek ihtimaller arasında yer alıyor. Çünkü Bir Gece Masalı A T V'de ekranlara gelecek ve A T V'de ekrana gelecek olan bu dizinin yapımcısı da N G M Medya'dır. Yani Kardeşlerim dizisini yapan, Kardeşlerim dizisini bize sunan ekip olacaktır. Bu ekip Kardeşlerim oyuncularıyla yakın bir bağ kurduğundan dolayı, yakın bir anlaşma sağladığından dolayı Gerçekten bu ihtimali de değerlendirecek olursak evet, N G M Medya yapımcılığında olan Bir Gece Masalı'na kardeşlerimin sevilen oyuncularından bir veya birkaç tanesini o dizide görebiliriz. Bir diğer dizi de Yabani dizisiydi. Yabani dizisinde Aybike karakteri gerçekten çok konuşuldu ve kardeşlerimin sevilen oyuncusu Aybike acaba Yabani dizisine mi gidiyor diye ortada gerçekten büyük bir heyecan, büyük bir merak vardı. Ee, eskiden böyle bir konuşma vardı ancak şu an bu konu hakkında sanki bir şeylerin üstü kapatıldı ve sanki yüksek bir ihtimalle yani Melis Minkari'yi, yani dizimizin Aybike Eren'ini Yabani dizisinde görmeyiz diye tahmin ediyorum. Ancak ve ancak arkadaşlar bizim Türk dizilerinde neyin ne zaman olacağı belli olmaz. Bir büyük bomba Yabani ekibi tarafından patlatılabilir. Ancak ve ancak arkadaşlar dediğimiz gibi Kardeşlerim dizisine benzer olan dizi Yoksulluk dizisi olacaktır ve Star ekranlarında bizlere sunulacaktır. Bir diğer sevilen dizi olması beklenen Bir Gece Masalı, yani Su Burcu Yazgı Coşkun ile Burak Deniz'in başrollerini paylaştığı dizi de A T V ekranlarında Eylül ayının ikinci haftasında bizlerle birlikte olacaktır. İlk başta sizlere bahsettiğim konuda da arkadaşlar dizimizin Bilal Yiğit Koçak'ı yani Ömer Eren'i sağ salim hayatta ve yeni projelerle birlikte ilgileniyor. İki saat önce de resmi Instagram hesabına kendisi bir paylaşımda bulunmuş. O yüzden tekrar söylediğim gibi birkaç yerden araştırma yapmadan lütfen bu yalan bilgilere, bu sahte bilgilere, sahte kişilere asla ve asla inanmayın. Bizleri takipte kalın diyorum. Elimizden geldiğince sizlere doğru bilgileri, doğru şeyleri sunmak için burada olacağız. İnşallah yeni sezonun başlamasıyla birlikte yaklaşık iki hafta sonra da sevilen dizilerin analizlerini, tahminlerini ve videolarını sizlere sunmaya çalışacağım diyorum ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma destek amacıyla like ve yorum yapmayı ve kanalımıza da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı sakın ha sakın unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.